Arkadaşlar kediye bakın. Aynaya bakın. Nasıl gidiyor? Ne oldu, kaçırdın? Arkadaşlar. Yani şu anda Kahramanmaraş kutupları yaşıyor resmen. Bu iki haftadır bir soğuk var. Bugün de sular dondu. Önceki videoda da yine şey olmuştu. Sular yine donmuştu. Hala su yok. Maalesef. Hayvanların şu anda önüne arkadaşlar su vereceğiz çünkü su gelmiyor. Şu anda bütün... Oğlum sen niye öyle öyle gibi yatıyordun? Evet, burada su var. İyi, güzel. Burada su olması. Bakalım orada var mı? Aynen, burada da var. Yani sürekli kontrol ediyoruz ki ne olur ne olmaz arkadaşlar. Suya hiçbir canlı dayanamaz. Bakayım burada var mı? Burada yok gibi duruyor ama var ama az bir şey var. Bakın. Buzu görüyorsunuz mu arkadaşlar? Normalde bu böyle komple buz oluyor. Uf, felaket bir soğuk var ya. Bu ne ya? Şu anda arkadaşlar içlik var. İki tane de eşofman var. Yani Allah'tan ki biz bu kapıları falan kapatıyoruz. Yoksa bu hayvanların yani kapatmasak ölmesi an mesele. An meselesi arkadaşlar. Aşırı derecede soğukluk var. Allah sonumuzu hayır eylesin.
<clears throat> Şu anda biraz esinti durdu. Allah'tan esinti yok. Lakin bir soğukluk var havada. Evet arkadaşlar. Hayvanların önünde su yok. Yani bunda var ama az bir şey. Allah Allah. Çok kötü bir şey oldu. Yani normalde iki senedir, hatta kar yağdığında da böyle bir şey başımıza gelmemişti. Ama bu sene arkadaşlar görünmeyen şeyler oldu ya. Allah Allah, kuzuyla kedi aynı yerde yatıyor. Gel. Gel. Yani ben ilk defa çiftlikte kediyle kuzunun aynı yerde yattığını gördüm. İmkansız gibi bir şey. Gel. Aynen, ürkek. Ama o kadar çok ürkek olmasa da ürkek. Bu su işi arkadaşlar bizi bayağı bir uğraştıracak. Evet hayvanlar bakın. Buralara kadar geliyorlar. Su alıyorlar, arıyorlar. Şimdi sularını verdik. Yine tekrardan su vereceğiz arkadaşlar. İşte bunun bu kadar kötü bir huyu var bizim çiftliğimizde. Sular otomatik, o yüzden. Her yere otomatik su geliyor.
Yani vallahi sudan bahsediyorum, ben bile susadım yani. Şimdi gidelim. Hayvanlara acilen önlerine su dökmemiz lazım. Çünkü böyle bir şey yok arkadaşlar.